UstaDakonuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için ilginç videoları bulmaya devam ediyoruz. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için değerli. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve sıradaki videomuz gelsin. Evet. Tahtayı hizalı bir şekilde yerine oturtturmak için yöntem deniyor arkadaşımız. Bakalım hangi yöntemi deneyecek. Evet. Matkap yardımıyla deliklerini deldi ve çıtaları çakıyor, üstüne oturtturuyor ki olmadı, tam oturmadı ve bunu değişik bir yöntemle yapacak. Evet, bir tane aynı ölçüde tahtayı aldı, üstüne vidaladı ve aynı ölçülerde deliklerini delecek. Bu tarafa yapıyor ve diğer tarafa da aynı işlemi yapıyor arkadaş ki yerlerine otursun. Evet. Ağaç tutkalını da sürdü bolca miktarda ve yerine oturtturuyor. Başarılı mıdır? Siz karar verin arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Başarılı olmuş ya da olmamış diyebilirsiniz. Evet, ilk önce değişik yöntemler deniyor. Hiza almak için çivi, üç tane çivi koymuş, üstüne çakıyor, aynı yerleri deliyor ama hizalar tutmuyor. Demek ki çakarken kaydırdı ve oturmadı gördüğünüz gibi. Bunun için değişik bir yöntem deniyor. Hani buna gerek var mıdır arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Değişik yöntemleri de vardır. Onları da belirtebilirsiniz yorumlarda. Hani bu şekilde olmaz, o şekilde olur diyebilirsiniz. Evet, ağaç tutkalını sürdü ve yerine oturtturuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.